Dünyada pek çok ülkede resmi tatil olarak kabul edilen 1 Mayıs, İşçi ve Emekçiler Bayramı adıyla kutlanıyor. Birlik ve dayanışma ruhunun yükseldiği, haksızlıklarla mücadele ve çalışma hayatında yeni hak taleplerinin dile getirildiği 1 Mayıs'ların geçmişi, sanayileşmenin başladığı 19. yüzyılın sonlarına kadar gidiyor. 1856'da Avustralya'nın Melbourne kentinde taş ve inşaat işçilerinin günde 8 saatlik çalışma hakkı için düzenlediği yürüyüş ilk organize 1 Mayıs etkinliği olarak tanımlanıyor. Parlamento binasına kadar yürüyen işçilerin bu eylemi büyük ilgi görüp her 1 Mayıs'ta tekrarlanınca benzer eylem ve etkinlikler kısa zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nde de gerçekleşiyor. Böylece 1 Mayıs'lar hak arama ve kutlama ekseninde yaygınlaşıyor. Ancak 1886'da 1 Mayıs günü Chicago'da 16 saatlik çalışma temposunu 8 saate indirmek için eylem yapan işçilerle polis arasında meydana gelen şiddetli çatışmalar siyasi düzlemde yeni bir karşılık buluyor. Aynı tarihte Louisville'de 6000'den fazla siyah ve beyaz işçinin birlikte yürüyüşü ve siyahlara yasak olan şehir parkında birlikte kutlama yapması dev bir ön yargı duvarının yıkılmasına yol açıyor. İşçilerin ırk, millet, ülke ayrımı yapmadan dünya çapında birlikte hareket edip hak mücadelesinde daha fazla dayanışma göstermesiyle 1 Mayıs artık direniş günü olarak kabul görüyor. Bu yüzden sanayi toplumunun başlangıç safhasında en alt basamağı temsil eden işçi sınıfı sonraki yıllarda 1 Mayıs'a daha fazla sahip çıkıyor. Artık ideolojik cephede yeri güçlenen 1 Mayıs, hak mücadelesinin simgesi haline dönüşüyor. 1889 yılında Paris'te toplanan 2. Enternasyonel'de, yani Uluslararası İşçiler Kongresi'nde 1 Mayıs'ın 1890'dan itibaren işçilerin birlik, mücadele ve dayanışma günü olarak kutlanması kararlaştırılıyor. Elbette hak talepleri ve çalışma şartlarının iyileştirilmesi konusunda mücadele sadece bir günle sınırlı kalmıyor. Çalışma saatlerinin azaltılması, hafta sonu tatili, iş yeri güvenliği ve işçi sağlığı, sosyal sigorta, toplu sözleşme, sendika ve grev hakkı, diğer sosyal güvenlik ve insanca yaşam talepleri için işçiler uzun yıllara yayılan bir süreçte mücadele etmek zorunda kalıyor. Yıllar içerisinde 8 saatlik iş günü birçok ülkede resmen kabul edilip uygulamaya konuluyor. Ardından diğer hakların çalışanlara verilmesi ve sosyal devletin öne çıkışıyla belirli kazanımlar elde ediliyor. Böylece 1 Mayıs işçilerin birlik ve dayanışmasının karşılığını gördüğü gün olarak kutlamaya dönüşen bir bayram niteliği kazanıyor.
1890'dan bu yana dünyada bazı ülkelerde kitle gösterileriyle kutlanan 1 Mayıs, bazı ülkelerde bir siyasal eylem gününe dönüşüyor. Türkiye'de ise Nisan 2008'de Emek ve Dayanışma Günü olarak kabul edilen 1 Mayıs, hemen bir yıl sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından resmi tatil ilan edildi. Peki arada neler oldu? Osmanlı döneminde ilk kez 1905 yılında İzmir'de, 1909'da Üsküp ve Selanik'te 1 Mayıs kutlamaları yapıldı. Payitahtın merkezi İstanbul'daki ilk 1 Mayıs kutlaması ise 1910'da gerçekleşti. 1920 yılının 1 Mayıs'ında İstanbul işgal altındayken yapılan kutlamalara işgal kuvvetlerine yönelik protestolar damgasını vurdu. İşgal idaresinin yoğun baskısına rağmen işçiler geniş bir katılımla Haliç'ten başlayarak Karaköy üzerinden Beyoğlu'na kadar yürüdüler. Üzerinde "Hürriyet için mücadele" yazılı pankartları taşıyan işçiler böylece Anadolu'daki Kurtuluş Hareketi'ne destek verdiler. 1923'te İstanbul'da işgal sürerken Yaşar Nezihe isimli bir işçi kadının kaleme aldığı 1 Mayıs şiiri, özgürlüğüne kavuşmak üzere olan İstanbul'da işçi liderleri tarafından büyük bir heyecan ve coşkuyla okundu. Amele Cemiyeti üyesi 41 yaşındaki Yaşar Nezihe'nin 1 Mayıs için şiiri şu dizelerle sona eriyordu. Bir gün bırakınca işi halk şaşkına döndü, ses kalmadı, her velvele bir mum gibi söndü. Sayende saadetlere mazhar beşeriyet, sen olmasan etmezdi teali medeniyet. Boynundan esaret bağını parçala, kes, at, kuvvettedir hak, hakkını haksızlara anlat. 1924'te kitlesel kutlamalar yeni devletin inşası ve olağanüstü şartlar gerekçe gösterilerek yapılmadı. 1925'te ise Takrir-i Sükûn Kanunu'yla bayramın kutlanması yasaklandı. 1935'te 1 Mayıs Türkiye'ye geri döndü ama bu defa adı Bahar ve Çiçek Bayramı'ydı. Resmi tatil ilan edilse de işçi kutlamaları ya da etkinliklerine belirli kısıtlamalar içerisinde izin verildi. 1976 yılında Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'nun 1 Mayıs'ı kitlesel olarak kutlamasına kadar İşçi Bayramı, resmi Bahar ve Çiçek Bayramı dayatmasıyla rekabet edemedi. Bu tarihten sonra ve özellikle 1977'de 42 kişinin ölümüyle sonuçlanan günün ardından Bahar ve Çiçek Bayramı kamuoyunda meşruiyetini kaybetti. 1978'de yine kitlesel olarak İstanbul'da kutlanan 1 Mayıs, 1979'da İzmir'de, 1980'de Mersin'deki meydanlarda sürdü.
1981'de askeri yönetim 1 Mayıs Bahar ve Çiçek Bayramı'nı iptal ederek siyasal algısı bulunan diğer bayramla rekabeti de sona erdirmiş oldu. 90'lı yılların son yarısından itibaren fiili kutlamaların güvenlik güçleriyle çatışmaya dönüşmesi nedeniyle Taksim Meydanı'nda 2011 yılında resmi kutlamaya sonunda izin verildi. Sonraki yıllarda 1 Mayıs kutlamaları çeşitli meydanlarda gerçekleştirildi. İnsanın tarihini emeğin tarihinden ayırmaya olanak yok. Kutlanan her 1 Mayıs'ta emeğin arkasındaki güç, çalışanlar, emekçiler alkışlanıyor. İster kol, ister beyinle harcanmış olsun bir çabanın ürünü, alın teri, hakkıyla ortaya konulmuş emek yüceltiliyor. 1 Mayıs tüm emekçilere kutlu olsun.